Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle İ sesini yazmayı ve okumayı öğreneceğiz. İ sesi ile ilgili etkinlikleri ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. Öncelikle bu videomuzda neler öğreneceğiz bir bakalım. Birinci olarak büyük İ sesini yazmayı ve okumayı öğreneceğiz. İkinci olarak küçük İ sesini yazmayı ve okumayı öğreneceğiz. Ve son olarak İ sesi ile ilgili etkinlikler yapacağız. Hazırsanız başlayalım. Büyük İ sesini yazmaya başlayalım. Birinci olarak düz bir çizgi çekiyoruz. İkinci olarak tam o büyük çizginin üzerine küçük bir nokta koyuyoruz. Bakın birinci olarak düz bir çizgi çektik. İkinci olarak çekmiş olduğumuz bu çizginin üzerine küçük bir nokta koyduk. Şimdi büyük İ sesini yazalım. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bakın el hareketlerime dikkat edin. Sizler de oturduğunuz yerden yazabilirsiniz. bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Evet. Böylelikle bu sayfayı bitirmiş olduk. Şimdi de küçük i sesini yazmayı öğrenelim. Bakın küçük i sesi de, i sesi de bakın tam böyle düz bir çizgi, iki çizgi arasını geçmeyecek. Yukarıdan da küçük bir nokta bırakacak şekilde yazıyoruz. Şimdi de büyük küçük i sesini yazalım. Bakın bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Sizler de ilkokul derslerim nokta com sitemizi ziyaret ederek bu dokümanı indirip kendi tablet ve telefonlarınızda yapabilirsiniz. Evet, böylelikle bu etkinliği de yapmış olduk. Büyük i ve küçük i seslerini yazmayı öğrendik. Evet sevgili çocuklar, şimdi i sesi ile ilgili etkinlikler yapmaya başlayabiliriz. bir. Üzerinde i sesi bulunan kutucukları işaretleyelim. Evet, bu etkinlikte üzerinde sesler yazılı olan kutucuklar vermiş ve bu kutucuklardan üzerinde i sesi olanları işaretlememizi istemiş. Hemen başlayalım. Birinci sesi kutucuda, kutucuktaki pembe olan bakın i sesidir, işaretleyelim. İkinci L sesidir, işaretlemiyoruz. Diğer kutucuğa geçtik. Bakın A sesi vardır, işaretlemiyoruz. Alttaki yeşil kutuda ise İ sesi vardır, işaretliyoruz. Diğer kutucuğumuza geçtik. Bakın yukarıdaki pembe olan büyük L sesidir. Alttaki ise küçük İ sesidir. Bundan dolayı alttakini işaretliyoruz. Diğer kutucuğumuza geçtik. Bakın büyük A sesidir. İşaretlemiyoruz. Alttaki yeşil kutucuk ise K sesidir. Onu da işaretlemiyoruz. Diğer kutucuğumuza geçtik. Bakın pembe olan küçük K sesidir. İşaretlemiyoruz. Alttaki yeşil kutucuk ise küçük İ sesidir. İşaretliyoruz. Diğer kutucuğumuza geçtik. Bakın pembe olan kutucuktaki ses A sesidir. Onu işaretlemiyoruz. Alttaki yeşil kutucuktaki ise küçük L sesidir. Küçük L sesi olduğu için onu da işaretlemiyoruz. Son kutucuğumuza geldik. Bakın pembe olan kutucuktaki sesimiz A sesidir. İşaretlemiyoruz. Alttaki yeşil kutucuktaki sesimiz ise büyük İ sesidir. Büyük İ sesi olduğu için onu işaretliyoruz. İkinci etkinliğimize geçtik. Adında İ sesi bulunan varlıkları ortadaki İ sesi ile eşleştirelim. Evet, bu etkinlikte de ortada bir tane İ sesi vermiş ve çevresinde de varlıklar var. Bu varlıklardan adında İ sesi olanları ortadaki İ sesi ile eşleştirmemizi istemiş. Hemen başlayalım.
Birinci görselimizin adı nedir? Timsah. Timsah. Bakın timsah. Timsah isminde i sesi vardır. Bundan dolayı hemen eşleştirme yapalım. İkinci görselimizin, varlığımızın adı nedir? Köpek. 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 Köpek adında herhangi bir i sesi yoktur. Bundan dolayı eşleştirme yapmıyoruz. Üçüncü görselimizin adı koyun. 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 Bakın koyunda da herhangi bir i sesi yoktur. Bundan dolayı eşleştirme yapmıyoruz. Dördüncü ve son varlığımızın adı ise nedir? İnek. İnek. İnek isminde İnek isminde i sesi vardır. İ sesi olduğu için ortadaki i sesiyle eşleştirme yapıyoruz ve ikinci etkinliğimizi de burada noktalamış oluyoruz. Üçüncü etkinliğimize geçtik. Aşağıdaki resimlerden hangisinin adı i sesi ile başlar? Evet, bu etkinlikte de görseller vermiş ve bu görsellerden adı i sesi ile başlayanı işaretlememizi istemiş. Birinci görselimize bakalım. Otobüs. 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 Bakın otobüs ismi i sesiyle başlamaz. Bundan dolayı işaretlemiyoruz. İkinci görselimizin adı incir. İncir. Bakın incir. İncir. İncir ismi i sesiyle başlar. Bundan dolayı işaretliyoruz. Diğer görselimiz karpuz. Karpuz. Karpuz ismi k sesiyle başlar. Bundan dolayı onu işaretlemiyoruz. Dördüncü görselimiz keçi. Keçi bakın. Keçi. Keçi ismi k sesi ile başlar. İ sesiyle biter. K, i sesiyle başlamadığı için onu da çarpı işareti koyalım. Diğer görselimiz kaplumbağa. Kaplumbağa. Kaplumbağa ismi de k sesiyle başlar. Diğer görselimiz ekmek. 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 Bakın ekmek ismi de e sesiyle başlar. Yedinci görselimiz inek. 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 İnek ismi i sesiyle başlar. Sonuncu görselimiz çilek. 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 Çilek ismi de i sesiyle başlamaz. İ sesiyle başlamayacağı için onu da çarpı işareti koyuyoruz ve böylelikle üçüncü etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz.
Dördüncü etkinliğimize geçtik. İsimlerinde i sesi bulunan varlıkları boyayalım. Evet, bu etkinlikte de siyah beyaz resimler vermiş ve bunların isimlerinde i sesi geçenleri boyamamızı istemiş. Birinci resim pizza. Bakın pizza. Pi-, pizza. Pizza isminde i sesi geçtiği için onu boyuyoruz. İkinci görselimiz ekmek. Ekmek. Ekmek isminde i sesi yoktur. Üçüncü görselimiz patlıcan. Patlıcan. Patlıcan isminde de i sesi yoktur. Dördüncü görselimiz balık. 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 Balık isminde de i sesi yoktur. Beşinci ve sonuncu görselimiz biber. Biber. Biber isminde i sesi vardır. Bundan dolayı biberi boyarız. Sizler de değişik renklere boyayabilirsiniz. Evet, böylelikle beşinci etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz. beş. Aşağıdaki heceleri okuyalım. Bu etkinlikte de heceler vermiş ve bu heceleri okumamızı istemiş. Hemen başlayalım. İ, O, İ, O, İl, İ, O, İ, O, İl, İl. Birinci hecemizi bitirdik. İ, U, E, İ, U, E, İ, U, E, İ, U, E, U, E, U, E, L, L, İ, L, İ, L. Evet, ikinci hecemizi de bitirdik. Üçüncü heceleme etkinliğimize geçtik. İ, K, İ, İ, K, İ, İ, K, İ, K, İ, K, İ, K, K, İ, K, İ, K, İ, K. Evet, böylelikle üçüncüyü de bitirdik. Dördüncü heceleme etkinliğine geçtik. U, I, U, I, L, U, I, L, U, A, U, A, U, A, La, La, Li, La, Li, La.
Evet, diğer heceleme etkinliğimize geçiyoruz. İ, U, İ, U, İ, U, İl, İl, K, E, K, E, K, E, K, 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 İlke, İlke. Evet, sonuncu heceleme etkinliğine geçiyoruz. İ, U, I, K, U, I, K, U, I, K, lik, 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 İ, lik, İ, lik, İ, lik, İ, lik. Evet sevgili çocuklar, böylelikle beşinci etkinliğimizi de bitirmiş oluyoruz. Evet sevgili çocuklar, videomuzu burada bitirdik. İ sesi ile ilgili dokümanları ilkokul derslerim nokta com sitemize ziyaret ederek indirebilirsiniz. Videomun açıklama bölümüne linki ekleyeceğim. O linki tıklayarak İ sesi ile ilgili dokümanları indirebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.